Bir insanın idrar kaçırıp kaçırmadığını öğrenmek için kapatın gözlerinizi, içi su dolu bir balon hayal edin. Balonu avuçlarınızla sıkın, ters çevirin. Balon su kaçırıyorsa o kişi idrar kaçırıyor demektir. Bir kişinin idrar kaçırmak probleminden kurtulmasına vesile olmak istiyorsanız, içi su dolu balonun lastik kadar esnek olduğunu, onu ters çevirdiğinizde su akmadığını, onu sıktığınızda su sızdırmadığını hayal edin. dört dakika. Refik Korkmaz, Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar.